Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi. AK Partili Mustafa Elitaş beş bin T L ikramiye hayırlı olsun. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından çalışan emeklilere beş bin T L ikramiye müjdesi verildiğini ve bu ikramiyeden bir kereliğine mahsus yaklaşık dört milyon yedi yüz bin kişinin faydalanacağını söyledi. Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Kayseri'de bulunan AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, esnaf ziyaretlerinin ardından tarihi Gönanı'ndaki çalışmaları inceledi. Elitaş burada Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'ndan bilgiler aldı. Esnafımıza, çiftçimize hayırlı olsun. Elitaş gazetecilere yaptığı açıklamada esnaf olup da beş bin T L'lik ikramiyeden faydalanamayan vatandaşlarımıza dün Cumhurbaşkanımız bir müjde verdi. Esnaflarda sayı üç yüz bin civarında ama tarım sektörüne tarla sahibi olan yaklaşık dört milyon civarında. dört milyon yedi yüz bin kişiye yakın beş bin T L'lik yüzüncü yıl anısına verilen bir kere ikramiyeyi de Cumhurbaşkanımız herkese müjdeledi. Esnafımıza, çiftçimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Elitaş temaslarında Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve İl Başkanı Fatih Üzüm de eşlik etti.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.